P U B G Mobile oynuyoruz ama ben oraya girdim, bir baktım çok böyle ilginç bir şey var. Şimdi on ikide şu olacak yılbaşı dönümü. Onun için etkinlik hazırlamışlar. Şimdi oyuna girelim, hep beraber gö- gö- göreceksiniz siz de. Bu serinin devamı gelmek, gelmek istiyorsanız, istiyorsanız like atıp abone olun. Hemen beni mutlu edin. Benim kıyafetim böyle. Allah. Böyle. Şimdi hemen videomuza geçelim. Hemen oyuna geçelim. Ondan sonra göstereceğim sayıcı. Sayıcı başlamış. üç saat kırk dört dakika mı ne? Hemen başlayalım. Oyuna girelim. Oyuna girince görüşürüz, onu demiyorum. Oğlum sana hayırdır? Lan ben bir atarsam gel lan buraya. O hücumun tadını istiyor. Geliyor lan. O da orada hücumun tadı. Sen neden bakıyor? Nasıl? İşte. Arkadaşlar öldü. Videomuzun sonuna gelelim. Burada üç saat sonra etkinliğin olmasını gösterdik. üç saat sonra gene video çekelim. Hadi görüşürüz. Bay bay. İyi seyirler. Hadi <laughs> iyi seyirler. Ya da bitti. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi hepinizi Çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Ama like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bak hemen şuraya yazıyorum. Abo, abo, ne, ol. Tamam mı arkadaşlar? Abone ol. Ve beni sevindir.